Hey, tembellik yapmayın. Bebekleri annelerine ulaştırın.
Öf, tamam ya. Binin bakalım gagamıza. Hadi arkadaşlar, güle güle. Yakında görüşürüz yine.
Bu bebek ne ağırmış ya. Zor kaldırabildim havaya. Of, daha fazla dayanamayacağım. Bebeği şuraya bırakacağım.
Oley, leylek geldi sonunda. Bebeğim işte şurada. Ne garip kurtsun sen böyle. Ağırmış da hergele. Hadi gel eve gidelim.
Hey millet, bebeğinizi getirdim. İşte bebeğiniz geldi.
Ama bu fil değil ki.
Hey aslan, bu da ne böyle?
Yanlış bebek gelmiş hepimize.
Eyvah, işi batırdık galiba.
Masaya koyalım bebekleri. Sonra herkes alsın kendininkini.
Sonunda kavuştuk bebeklerimize.
Ne işler karıştırdınız siz yine? Size hiç güvenim kalmadı. Dronlar yapacak artık teslimatları. İşte bebeği kamerayla tarıyor. Şimdi onu ailesine götürüyor. Bebeğin babası tespit edildi.
Of, bugün çok yoruldum ya. Gidip biraz uzanayım koltuğa.
Hey, yer açın bana da. Ben de yatacağım koltukta. Of, kaysana be.
Ay, ne oluyor be?
Inga, ınga. Beni yatırmıyorlar koltukta. Tamam, bu kadar yatış yeter. Bakalım ne yapıyor abimler. Ben de oynayacağım, ben de. Ya, beni oynatmıyorlar anne.
Hadi bakalım, kardeşinizde sıra.
Of, nasıl oynanıyor bu ya? Bozuk bunlar galiba. Hadi devam edelim oyuna.
<laughs> Ne şapşalsın ya.
Hey, şu çiçeklere baksana.
Hayır, alamazsın çiçekleri.
Ya kimse sevmiyor beni. Bana ne? Alacağım çiçekleri.
Bebeğim, iyisin değil mi? Of, vazom kırıldı. Durdurmalıyız bu yumurcağı.
Hey, bu koltuk benim. Şu bebeği bir bezleyelim.
Hadi kolları verin bana. Ne oluyor bunlara ya? Aa, dondurma var dolapta.
Ver bakalım onu bana. Vermezsen ağlarım yoksa.
Galiba çok yaramazlık yaptım. Onların gönlünü almalıyım.
Aferin benim oğluşuma. Hey, herkes uyumuş baksana. Oh be, uyku vakti.
Şu duvarı deleyim bari.
Hey! Ne oluyor ya yukarıda? Uyuyamayacak mıyız şurada rahatça? Şimdi göstereceğim gününü ona. Ver bakayım şu matkabı bana. Hadi bakalım camdan dışarı. Bir daha ses yapma, tamam mı? Oh, uyuyabileceğim sonunda. Yine ne oluyor ya? Hey, gürültü yapmasana. Hatasını anladı galiba. Of, şimdi de aşağıda. Uyuyamayacak mıyım ben ya? Gece bitti, sabah oldu. Aslan alamamıştı uykusunu. Soruları çözmeye çalıştı ama dayanamıyordu uykusuzluğa. En sonunda uyuyakaldı. Bunu gören öğretmeni ona kızdı. Aslan, sınavdan kaldın. Umarım bir dahakine uyumazsın. Of, acilen uyumam gerekiyor ama gürültü asla bitmiyor. Aklıma bir fikir geldi. Odamı dışarı taşıma vakti. Hadi bakalım aşağıya.
Hey, ne oluyor ya? Aa, aslan nerede?
Hiç komşu yok yeni adresimde. Oh, bayıldım bu sessizliğe. Enerjik başlayabilirim artık güne. Şimdi koşmaya başlayalım. Telafi sınavını kaçırmamalıyım. Sorular kolaymış bayağı. Yavru aslan, aferin sana. Girmiyor bu buraya. Başım dönüyor galiba. Of, girsene artık şuraya. Hey aslan, sakin olsana. Vitaminsiz kalmışsın sanki. İç bakalım şu içeceği. Amanın, bu neymiş be? Enerji doluyor beynime. İşte kendime geldim. Artık bunu bitirebilirim. Tüm şekilleri yerleştirdim. Küçük aslan, aferin. Hey, ne yapıyorsun orada?
Sınav başlayacak, çalışsana. Seni şapşal seni.
Çocuklar, sınav vakti geldi.
Hey, bunlar ne böyle? Nasıl çözeceğim bunları be? Aklıma bir fikir geldi. Şu içecekten içeyim bari. İşte sıvı beyin gücü. Hadi göster bakalım büyünü. Tüm güç beynime akıyor. Sanki beynim kafamda hopluyor. Of, ama çok çişim geldi. Tuvalete gitmeliyim şimdi. Oh be, yetiştim tuvalete. Aa, kedi girmiş içeriye. Seni yaramaz kedi. Pisletiverdi her yeri. Hemen sınıfa dönmeliyim. Olamaz. Sınava yetişemedim. Of, ders çalışayım bari. Bunları kafam almıyor ki. İçecek içelim o halde. Hey, bu ses de ne? Aa, karpuz düştü.
Karpuz pizzasını çok severim. Önce makinede dilimleyelim. Şimdi usta bıçak hareketlerimle bölelim karpuzumuzu 8'e. Meyve de koyalım üstüne. Çok güzel oldu bence. Ne yapıyor orada?
Nutella döktü gramofona. Oreo'lu pizza yaptı. Meyveli pizzama rakip çıktı. Hodri meydan o halde. Yenemez benim pizzamı kimse.
Benim pizzam süper bir kere. Su kamyonu geliyor üstümüze.
Olamaz. Pizzam mahvoldu.
Mutlaka kurtarmalıyım onu. Masanın arkasına saklandım. Ama pizzamı kurtaramadım. Of, gitti pizzalarımız ya. Bir fikir geldi aklıma. Hadi güçlerimizi birleştirelim. Pizzayı beraber süsleyelim. Şimdi iyice pişirelim.
Sonra da güzelce dilimleyelim.
İşte yakaladım dilimleri. Leziz görünüyorlar değil mi?
Hey! Elbisem artık kahverengi. Benim gitme vaktim geldi. Aa, burası da ne böyle?
Satranç oynayalım mı birlikte?
Tamam, hadi başlayalım.
Dikkat et, çok iyi oynarım. Hey, ne yapıyorsun ya? Kurallara uygun oynasana. Hadi baştan başlayalım. Bu sefer kesin kazanacağım. Hey, ne yapıyorsun? Niye taşları fırlatıyorsun? Güvenlikler, şunu yakalayın. Mızıkçı aslanı dışarı atın.
Hadi bakalım dışarıya.
Of, kovdular beni ya. İşte bastonun amca.
Gel satranç öğreteyim sana.
Ne oynasam acaba? Bu taş iyi mi amca?
İyi oynamak için satrancı arkadaş gibi görmelisin taşları. Şimdi oynayalım sırayla. Taşlar arkadaşların, unutma. Aferin, beni yendin. Satrancı iyice öğrendin.
Teşekkürler kurt amca. Hey, meydan okuyorum sana. Bu sefer hile yapmayacağım. Kurallara uygun oynayacağım. Şah, mat, yendim seni.
Olamaz. Gerçekten yenildim mi? Olamaz, olamaz, olamaz. Kimse bana karşı kazanamaz.
Yaramaz seni. Hadi dışarıya. Satranç kraliçesi sizsiniz bundan sonra.
Bugün yüzüyoruz birlikte.
Evlat, bir çörek versene.
Tabii ki polis amca. İşte çöreklerim burada.
Hey, çöreklere baksana. Bunun tadı nasıl acaba? Amanın, ne oluyor ya? İmdat, yardım edin bana. Oh, durdum sonunda. Hey, merhaba aslan amca.
Evlat, can simidin yoksa maalesef giremezsin suya.
Çörek mi getirdin bana? Aa, hiç batmıyor aşağıya. Bir fikir geldi aklıma. Dev bir çörek yapar mısın bana?
İşte dev çörek karşınızda.
Hey, dur bakalım orada. Can simidin olduğuna göre havuza girebilirsin sen de.
Ayaklarım kremaya batınca çok leziz oldular kanımca. Şimdi çörek yeme vakti. Biz de çörek yiyelim mi? Bu çörek çok lezzetli. Batıyorum. Kurtarın beni.
Hadi tak bunları kollarına.
Hey, ne oluyor ya?
Suda badminton oynuyoruz. Birlikte çok eğleniyoruz. Kuyruğuyla vurdu topa. Ama çok yavaş, baksanıza. Nereye gidiyor bu ya? Oh be, durdu sonunda. Gidip onu alayım. Yavru aslan, dur bakalım. Girdaba yaklaşmıyorsun değil mi? Biliyorsun bu çok tehlikeli. Hey, ne oluyor ya? İmdat! Yardım edin bana. Annem nerede? Yok mu gören kimse?
Yemekler getirdim sana. Hadi at hepsini ağzına. Ye hepsini, durma.
Hadi baba, asılsana.
Demek buldunuz bizi. Ama onu götüremezsiniz ki.
Maalesef onu kaldıramıyorum. Ama ne yapacağımı biliyorum. İşte balon gibi şişti. Şimdi kaldırır kendi kendini.
Demek onu kurtardın ama benden kaçamayacaksın.
İmdat! Yardım edin bana. Sonum geldi galiba.
Acaba bu ne ki? Aa, çevirmesi çok eğlenceli.
Hadi uç bakalım uzağa.
Hapsettim onu kavanoza.
Hadi badminton oynayalım. Bugün yüzeceğim havuzda. Bu su buz gibi ya. Çok üşüdüm anneciğim.
Havuzun ısısını yükseltelim. İşte sıcacık oldu bile.
Hadi hemen atlayalım içine.
Hava çok sıcak. Çok terledim. Hadi baba serinleyelim. Hey, bu da ne böyle? Yanıyor bu havuz be. Hemen ısısını düşürmeliyiz. Böylece biraz serinleyebiliriz.
Bir şey yapmalıyız havuz konusunda.
Bir fikir geldi aklıma. Hemen vincimi getireyim. Havuzu ortadan ikiye böleyim. İşte hallettim bile. Herkes yüzebilir istediği yerde. Hava bozuluyor galiba. Kar yağıyor. Baksanıza. Üşümeye başladım burada.
Çekinmeyin, gelin yanımıza.
Oh be, rahatladım.
Ben bu tarafta takılacağım. Eyvah, oğluşum dondu.
Hemen çözmeliyiz onu.
Saç kurutma makineleriyle.
Buzu eritelim güzelce.
Nasıl? Güzel yüzüyorum değil mi?